Arkadaşlar, ince takım yapma bağlama tekniğini göstereceğim size. İlk önce şu uçlarımızı bir düzeltelim. Hepsinin eşit olması gerekiyor. Daha sonra iğnemizi alalım. İğnemizi koyduk. İğnemizin pala ucuyla eşit olması gerekiyor. Köstek misinemizi aldık. Bunda dikkat edilecek tek şey var. Uçları açık olduğu için dağılmaya müsait. O yüzden şu birinci düğümümüzü hafiften çekiyoruz. Sıkmıyoruz yani, boş tatlı çeviriyoruz. Ondan sonrasını bir daha sıka sıka şu şekilde gördüğünüz gibi çevirebilirsiniz. Ta ki kırmızınız bitene kadar. Bitirdikten sonra ben ağzımla çekiyorum. Kimse eline çeker, ayrı konu. Çektikten sonra çapağımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz. Çaparımız hazır arkadaşlar. Rastgele.